Fatih'in Belalısı, Osmanlı'nın korkulu rüyasını biliyor musunuz? Küçük yaşta babasının Osmanlı'ya karşı savaş kaybetmesi sonucu devşirilerek ikinci. Murat tarafından Edirne'ye götürülen, sarayda devlet işlerini öğrenip bir sipahi olarak kılıç sallayan, gösterdiği başarılar sayesinde vatanı olan Debre'de sancak beyi olan, ancak Niş Muharebesi'nde Arnavut kökenli askerleriyle muharebeyi terk ederek padişah adına sahte ferman yazıp Akçahisar Kalesi'nin kontrolünü eline alan, Leş Birliği adında ittifak kurarak onu durdurmak için gelen Osmanlı ordularını, bin dört yüz kırk dört yılında Şehabettin Paşa önderliğindeki Osmanlı ordusunu Torviol Muharebesi'nde, bin dört yüz kırk beş yılında Firuz Paşa önderliğindeki on beş bin kişilik Osmanlı ordusunu Mokra Muharebesi'nde, bin dört yüz kırk yedi yılında Şehabettin Paşa önderliğindeki Osmanlı ordusunu ikinci kez Oranik Muharebesi'nde yenilgiye uğratarak zaferden zafere koşmuştu. Yenilgiler üzerine Sultan Fatih her ne kadar kaleyi kuşatmış olsa da dağlık bölge olduğu için başarılı olamamış. Yaşadığı süre boyunca ise İskender Bey asla Osmanlı'ya boyun eğmemiştir.